Metanet Hanım, geçinememe problemleri, şiddetli geçimsizlik gibi kavramlar çok duyuyoruz. Asıl sebepleri neler bunun?
Birisiyle geçinemediğimiz zaman öfkeleniyoruz, sinirleniyoruz. Hemen kendimizi savunmaya geçeriz. O kişi hakkında olumsuz düşüncelerde bulunuruz ve onu kendimize zarar verici biri olarak görüyoruz. Çok enteresan ki iki üç güzelce konuşan insanlar bu çatışma zamanı aniden başka bir dile geçiyorlar. Ya bunun adı çatışma dili, kavga dili, tartışma diline geçiyor. Yani farklı bir ortam oluşur, bir anda alevleniyor. Bunun sebebi çatıştığımız, tartıştığımız zaman çarpıtılmış düşünce kalıbı kullanmamız. Her şeyi çarpıtarak kullanıyoruz o anda. Çünkü savunmaya geçiyoruz. Birincisi önce genelleme yapıyoruz. Sen zaten e, böylesin der. İkincisi etiketleriz. Yani bir kocaman bir insan, kocaman bir hayat, onu etiketleyip şöyle bir kelimeye sığdırırız. Nok, sen nokta nokta noktasın deriz. Sonra bazen hemen duygusal bir durumla ona akıl yürütürüz. Duygusal olarak akıl yürütürüz. Zaten bu işin biteceği yok. Bu hep böyle gider deriz. Bu şekilde yaptığımız zaman karşı tarafta daha çok savunmaya, daha çok saldırmaya geçiyor. Ve bizim gördüğümüz şey burada kendilerinin de göreceği şey birbirini kırmak, üzmek, sesini yükseltmek. Karşı tarafın o kadar güzel huyları, güzel yaptığı işler olduğu halde bir anda onları beyin silebilir. Yani sen zaten hiçbir şey yapmamışsın diyebilir. Onlar da karşı tarafı daha çok alevlendirebilir. Aslında bu çatışmalarda görünen buzdağının görünen tarafı kimi bir şeydir. Asıl keçinmezliğin, çatışma, çatışmaların asıl sebebi bilişsel davranışçı teorilere göre ikidir. Birincisi eksiklik teorisidir. Hani biz sevdiğimiz insanlarla geçinemiyoruz çünkü nasıl geçineceğimizi bilmiyoruz. Mesela okula gittik, bize matematik, fizik, kimya her şey öğrettiler, resim öğrettiler ama bir arkadaşımızla, okulda bile olan arkadaşımızla sorun olursa bunu nasıl çözeceğimizin eğitimini almadık. Yani biliyorsunuz hep rehber öğretmenler olur, iki çocuk arasındaki sorunu onlar çözer, barıştırırlar, veliler ortaya girer ama hayat sorun çözmektir. Bunu bilmediğimiz için geçinemiyoruz. İkinci grubun teorisine göre ise sevmediğimiz insanlarla, çatıştığımız insanlarla yakınlık hissimiz yok. Yani yakınlaşmak istemiyoruz. Ya da çok azdı yakınma isteğimiz. Bunun için de kendimizi bir anın içinde ego savaşının içinde buluyoruz. Sevgi için yola çıkan insanlar aniden bakıyorlar ki iki düşman karşı taraf olmuştur. Burada şunu sormak istiyorum izleyicilerimize ki siz ilişkilerinizi hangi kuralla, hangi değerle yürütüyorsunuz? Sizin için savaş mı önemlidir yoksa insana yakın olmak, sevdiğiniz kişiye yakın olmak, sevgi içinde olmak hangisi sizin için önemlidir? Siz neyle devam ediyorsunuz hayatınızı?